Abi neyi bekliyoruz ya?
Fikret Bey emir vermeden olmaz.
Geldi.
Burada kimse yok.
Oo, Ömer Kervancıoğlu. Bu aralar çok sık karşılaşmaya başladık seninle. Ha? Buna üzülsem mi sevinsem bilemedim şimdi. Sakın bir adım daha atayım deme. Sakın. Anladım, gözü pek adamsın. Ama benim de gözüm karadır. Hiç acımam, sıkarım kafasına kızın.
Eğer onun kılına zarar verirsen seni doğduğuna pişman ederim.
Seninle bir işim yok Ömer Kervancıoğlu. Benim derdim o kızın babasıyla. Şimdi çekil aradan, senin de canın yanmasın.
Ne babasına ne de ona zarar vermene izin vermem.
Zarar veremem demek ha?
Nereye kaçarsan kaç. Nereye gidersen git. Seni her yerde bulurum.
Sen bilirsin. Benim dönüşüm yok. İkinizi birden gebertirim, olur biter.
Hayır, hayır dikkat et.
Dur, dur, ne yapıyorsun?
Tamam. Tamam. Kimsenin zarar görmesine gerek yok. Kızı bırak. Bir problemin varsa benimle konuşursun.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Bırak! Bırak diyorum! Dikkat et arkanda.
Yürü. Yürü çabuk.
Teslim ol. Hakkari.
Tamam. Tamam, derin derin nefes al. Geçti. Geçti her şey.
Ama ya sana bir şey olsa... Yani ben bizi öldürecekler sandım.
Tamam, korkma. Bak buradayım. Tamam, geçti hepsi.
Yürü hadi yürü. Yürü.
Bu iş burada bitmez Ömer Kervancıoğlu.
Konuşma yürü.
Fikret Soylu bunun hesabını sorar senden.
Yürü.
Tamam, korkma.
Sen burada bekle.
Ben su getireyim sana. Tamam, buradayım. Gitmiyorum bir yere.